Değerli Casio kullanıcıları, bu videomuzda sizlere Casio G-Shock serisinden GA2000 model saatimizin kutu açılımını yapacağız ve daha sonrasında ayarı, özellikleri hakkında bilgiler vereceğiz. Şimdi saatimizin kutusunu açtığımızda ilk önce bu şekilde belgeler geliyor. Bir tanesi çeşitli dillerde kullanma kılavuzu, diğeri ise uluslararası garanti belgesi. Ama bizde Türkiye Distribütörü ERSA İthalat'ın garanti belgesi var. Bu şekilde açtığımız zaman ERSA İthalat Türkiye Distribütörü bu garanti belgesiyle birlikte gelecek. Daha sonra kutunun kapağını kaldırdığımız zaman içerisinde bu şekilde bir metal kutu ve sünger ve saatimiz geliyor. Şimdi bu arada saatimizin de özelliklerinden bahsedecek olursak, dediğimiz gibi G-Shock serisi 200 metre su geçirmez ve darbelere karşı dayanıklı. Bu orta butona bastığım zaman çift led var bu saatimizde. Saniyenin 1/100 ölçümünü yapan kronometresi, dünya saatleri, alarmı, geri sayımı, dijital ve analog olan saati var. Saatimizin 64 gram ağırlığı var. Kasa çapı 48.7 mm, kasa yüksekliği 51.2 mm ve kasa kalınlığı 14.1 mm'dir. Aynı zamanda saatimizin kasası karbon çekirdek koruması vardır. Burada alt tarafta zaten onu da yazıyor. Bu dayanıklılığı arttırıyor ve saatimiz çok hafif. Aynı zamanda sökülüp takılabilen bir kayışı var. Bunu da şöyle gösterelim.
Şimdi burada pimler var. Bunları biz böyle bir alet yardımıyla çok basit bir şekilde çıkartabiliyoruz. Gördüğünüz gibi istediğimiz bir renk varsa veya aynı renkte de kayışımız yıprandığı zaman kendimiz değiştirebiliyoruz. Örneğin şöyle bir renk daha var elimizde. Takmak için tokalı olan kısım üst bölüme gelecek şekilde burada pimin gireceği yuvalar var. Oraya takıp daha sonra buradan bir alet yardımıyla basit bir şekilde kayışı değiştirebiliyoruz. Ben şimdi eski haline getireyim. Çok basit. Evet, bu şekilde kayışımızı da rahatlıkla değiştirebiliyoruz. Saatimizin ayar ve özelliklerinden bahsedecek olursak, şimdi sol alt butona bastığım zaman dünya saatleri, tekrar bastığım zaman kronometre, tekrar bastığım zaman geri sayım, daha sonra alarm ve saat moduna tekrar dönüyor. Şimdi bunları daha iyi yapabilmemiz için şu anda buradaki göstergenin her bastığımız modu göstermesi gerekiyordu. Fakat hep farklı yerleri gösteriyor. Örneğin şu anda dünya saatleri ama burada farklı yeri gösteriyor. Geri sayım mesela burada alarm farklı yerleri gösteriyor. Bunları kalibre etmemiz lazım. Aynı zamanda şu anda dijital saat Akrep Yokan'da farklı zamanları gösteriyor. İlk önce bunun kalibrasyonunu yapalım. Daha sonra saatimizin özelliklerine geçelim ve daha kolay anlatım yapmış oluruz. Bunun için saatimizin sol üst butonuna ikinci sinyal sesine kadar basılı tutuyoruz. Ekranda sup yazısı geldiği zaman sağ alt butondan buradaki göstergeyi, bu sarı çizgiyi 45 rakamının orada bu üçgen Tam ortalayacak şekilde ayarlıyoruz. Daha sonra sol alt butona basıyoruz ve saatimizin tam 12'de olması gerekiyor. Ama şu anda farklı bir yerde duracak. Biz bunu tam 12'ye ayarlayacağız. Evet. Sağ üst buton ve sağ alt butondan 12'ye getiriyoruz. Üstteki buton geriye alır. Alttaki buton ileriye alır. Yaklaştığımız zaman herhangi bir butona basarak durdurabiliriz. Şuradan da ileri alırız sağ alttan ve tam 12 oldu. Şu anda kalibrasyon işlemi bitti ve sol üst butona basıyorum. İşlemi tamamlıyorum. Şimdi sol alt butona bastığım zaman dünya saatlerini görüyoruz. Tam çizgide özellikleri görebiliyoruz. Kronometre. Aynı zamanda burada dijital ekranda da görebiliriz. Timer, geri sayım, alarm. Tekrar bastım. Saat moduna geri döndük. Saatimizin ayarı ise yine sol üst butona basıyoruz. Bu kez birinci sinyal sesinde ve gördüğünüz gibi akrep yokan dönüp dijital ekranı daha kolay okuyabilmemiz için bize ekranı açıyor. Şu anda ülke saati Tokyo olarak gösteriyor. Biz bunu sağ üst butondan aynı saat diliminde olduğumuz ATH Atina'ya göre ayarlıyoruz. Sol alta basıyorum. Burada yaz kış saati. Biz şu anda ileri saat uygulamasında olduğumuz için bunu 10 yaptım. Yani şu anda açık ve saati bir saat otomatik olarak ileri almış oldu. Eğer ki yeni bir uygulama çıktığında ileri geri saat uygulaması tekrar yapılacak olursa ve saatler bir saat geri alınırsa onu sağ alt butondan off yapıyoruz. Otomatik olarak saati bir saat geri alır. Tekrar bastığım zaman da 10 durumuna geçer. Bu da saati bir saat ileri alır. Tekrar sol alta bastığım zaman burada saatin 12.24 ayarını gösteriyor. Yani öğleden sonra 13, 14, 15 şeklinde gitmesi için 24 yapıyoruz. Eğer bunu 12'de bırakırsak öğleden sonra 1, 2, 3 şeklinde gider. Ben 24 yapıyorum. Sol alta bastığım zaman bu kez saniye yanıp sönmeye başladı. Eğer isterseniz alt butona basarak, sağ alt butona basarak bunu sıfırlayabiliyoruz. Tekrar bastığım zaman şu anda saat bölümü yanıp sönüyor. Saatimiz 23.42. Bunu da sağdaki alt ya da üst butonlardan ayarlayabiliyoruz.
23. Tekrar sol alta bastım. Dakikaya geçti. Üst butondan da geri alarak bunu 43 ayarlıyorum. Tekrar sol alta basıyorum. Bu kez yıl. Biz şu anda 2020 yılındayız. Sağ alt butondan 2020 yılına getiriyorum. Tekrar sol alta bastığım zaman bu kez ay kısmı yanıp sönüyor. 8. aydayız. Tekrar sol alta basıyorum. Bu kez ayın 15'i bugün. Ayın 15'ine sağ üst butondan basılı bekleyerek ayarlıyorum. Tekrar sol alta bastığım zaman K butonlara bastığım zaman bip sesi veriyor. Eğer ki bunu sağ alt butona basarsam mute, yani sessiz duruma gelir. Tuşlara bastığım zaman ses çıkartmaz. Bunu açık yapıyorum ben. Tekrar sol alta bastığım zaman bu da light, yani ışığın yanma süresidir. Bir yanıp sönüyor. Eğer bunu bir yaparsak yaklaşık 1-1,5 saniye arası ışık yanıyor. Sağ alt butondan 3 yaparsak yaklaşık 3 saniyeye kadar ışık yanmış oluyor. Bunu da 1'e getiriyorum. Tekrar sol alta bastığım zaman ülke saatine geri döndü. Ayar işlemimiz bitmiş oldu. Bunu bitirmek için de sol üst butona basıyorum. Dijital saat ve akrep yokan şu anda aynı zamanı gösterecekler. Şimdi saatimizin akrep yokanı ekranı bazen kapatabiliyor ve bunu okumak gerektiğinde ışık butonuna üst üste iki kez bastığım zaman bu şekilde dijital ekranı açar. Buradaki ekranı da açıyor. Aynı şekilde tekrar bastığım zaman da eski haline geri dönüyor. Ekranı ya da buradaki yazıları okumak istediğim zaman ışık butonuna iki kere basmanız yeterli. Eski haline getirmek için de yine aynı şekilde. Şimdi saatimizin diğer butonlarına bakalım ilk önce. Sağ alt butona bastığım zaman haftanın gününü gösterir. Tekrar bastığım zaman ay ve gün olarak gösterir. Yani 8. ayın 15'ini gösteriyor. Tekrar bastığım zaman da saat olarak gösteriyor. Ekranı nasıl görmek istersek o şekilde ayarlayabiliyoruz.
Sol üst butona bastığım zaman burada şehir saatini gösterir. Bu sağ üst butonu dünya saatlerinden sonra anlatacağım. Çünkü orada farklı bir özellik var. Ve saatimizin sol alt butonuna bastığım zaman dünya saatleri özelliği var. Burada sağ alt ya da sağ üst butondan şehir saatini ayarlayabiliyoruz. O ülkeye gittiğimiz zaman buradan ayarlayabiliyoruz. Ve o ülkenin saatinde sol üst butona bastığımız zaman görebiliyoruz. Az önce söylediğim bu reset butonuna basılı beklediğim zaman, bastığım zaman burada Bangkok olarak görüyoruz. Sağ üst butona bastığım zaman Atina'yı görüyoruz. Şimdi burada swap yazısından sonra sinyal sesini duyuyoruz ve şu anda Bangkok ve Atina saatleri yer değiştiriyor. Şu anda Bangkok ve Atina saatleri yer değiştirmiş oldu. Gördüğünüz gibi şimdi sol üstte bastığım zaman Bangkok ve Akrep Yokan oranın saatini görüyoruz. Sağ üst butona bastığımızda Atina'yı görüyoruz. Burada da zaten dünya saatine geliyor ve geri dönüyor. Eski haline getirmek için, yani bizim yerel saatle dünya saatini değiştirmek için yine basılı bekliyorum. Sinyal sesinden sonra eski haline geri geliyor. Yani buraya baktığım zaman Bangkok, buraya baktığım zaman da Atina olarak şehir saatlerini görebiliyoruz. Eğer ki gittiğimiz o ülkede yaz kış saati varsa sol üst butona basılı bekliyoruz. Bir saat ileri alıyor. Gördüğünüz gibi 4:51. Tekrar basılı bekliyorum. Bu kez kapattı. 3:51 geri aldı saati. Bir saat geri almış oldu. Tekrar sol alta bastığım zaman bu kez saatimizin kronometre özelliği var. Ve saniyenin 1/100'ünü ölçüyor. 3 çeşit ölçüm yapabiliyor. Geçen zaman, ayrık zaman ve ikili bitiş zamanı olarak. Bunlardan Geçen zaman sağ alt butona bastığım zaman saatimizin kronometresi çalışmaya başlıyor. Tekrar bastığım zaman duruyor ve kaldığı yerden aynı şekilde devam ediyor. Tekrar basıyorum. Duruyor. Sağ üst butona bastığım zaman da sıfırlıyor. Şimdi kronometrede şöyle bir özellik daha var. Örneğin kronometreyi çalıştırdık. Burada saniyenin %1'ini ölçerken burada saniyeyi gösteriyor ve yan tarafta dakikayı gösteriyor. Bir saat sonrasında artık burası saniyenin %1'ini değil saniye olarak göstermeye başlıyor. Sağ tarafta dakika ve sol tarafta da saat olarak gösteriyor. Bunu durduralım ve sıfırlayalım. Şimdi geçen zaman bu şekilde, yani sağ alt butondan başlat durdur, başlat durdur yaparak devam ediyor ve üst butondan da sıfırlıyor. Bir de ayrık zaman olarak var. Bunu tur zaman olarak da düşünebiliriz. Şimdi sağ alt butona bastığım zaman saatimizin kronometresi çalışıyor. Örneğin yarış başladı. Birinci tur bittiği anda hemen sağ üst butona basıp durduruyoruz. Şimdi birinci turun süresini aldık. Tekrar sağ üst butona bastığım zaman az önce geçen zaman anlatırken ne demiştik? Kaldığı yerden devam ediyor. Bu olması gereken yerden, yani saat tur devam ettiği için alttan saymaya devam ediyor ve gördüğünüz gibi bu şekilde hiç zaman kaybetmeden saymaya devam ediyor. Tekrar durduruyorum. Bir daha bastığım zaman olması gereken yerden devam ediyor. Her turu bu şekilde kaydederek devam ediyoruz. Yarış bittiği anda da bu kez alt butona basıp durduruyoruz. Yarışın bitiş zamanını alıyoruz. Daha sonra sağ üst butona basarak süreyi sıfırlıyoruz. İkili bitiş zamanında iki tane yarışmacının süresini tutabiliyoruz. Bunun için yine alt butona basıyoruz. Sağ alt butona basarak kronometremizi çalıştırdık. Birinci yarışmacı geldiği anda sağ üst butona basıyoruz ve birinci yarışmacının süresini alıyoruz. Daha sonra alt butona basıyoruz. İkinci yarışmacı geldiği anda tekrar üst butona bastığım zaman bu kez ikinci yarışmacının zamanını görüyoruz. Bitirme zamanını görüyoruz. Tekrar üst butona bastığım zaman da sıfırlıyor.
İkili bitiş zamanı da bu şekilde. Sol alt butona tekrar bastığım zaman kronometreden sonra saatimizin geri sayım özelliği var. Timer. Bu da 1 saniye ile 24 saat arasında ayarlanabiliyor. Ayar yapmak için de sol üst butona basılı bekliyoruz. İlk önce saat olarak ayar yapılabiliyor. Burada 23 saat 59 dakika 59 saniye ayar yapabiliyoruz. Örneğin şu şekilde 59 dakika 59 saniye ayarladığımız zaman yani 24 saatlik bir ayar yapılmış olur. Eğer istersek bunu yani bu şekilde bıraktığım zaman da start butonuna bastığım zaman geri sayım başlamış oluyor. Yine aynı butona bastığım zaman duruyor. Sağ üst butona bastığım zaman da hangi zamana ayarlamışsak orada sıfırlıyor. Yine ayara geçelim. Burayı sıfır yapalım. Burayı da sıfır yapalım. Bunu da bu şekilde 1 saniyede ayarlamış oluruz. Ve süre dolduğunda 10 saniye alarm çalar. Ve alarm bittikten sonra kaç dakika ayarlamışsak yine orada sıfırlar. 1 saniye ayarlamıştık. 1 saniyede sıfırladı. Geri sayımın ayarları da bu şekilde yapılıyor. Tekrar sol alta bastım. Bu kez saatimizin alarm özelliği var. Farklı zamanlara ayarlanabilen 5 tane alarm var saatimizde. Ve yine geri sayımda olduğu gibi alarmda 10 saniyelik bir alarm çalma süresi var. Alarm sesini test etmek için sağ alt butona basılı bekliyoruz. Bu şekilde alarm sesini de test edebiliriz. Alarmı açıp kapatmak sol üst butondan yapılıyor. Şu anda 10. Tekrar bastım. Burada çizgi çizgi varsa, iki çizgi varsa alarm kapalı anlamına geliyor. Diğer alarmlara geçmek için sağ alt butona basıyoruz. Dördüncü alarm, beşinci alarm ve saat başı sinyali bu şekilde görebiliyoruz. Eğer ki alarmlardan bir tanesi açıksa burada kadran üzerinde ALM yazısı var. Altında da çizgi var. Şimdi alarmı kapattığım zaman Herhangi bir tanesi de açık olmuş olsa, hepsi de açık olmuş olsa orada o çizgiyi görürüz. Şu anda alarmın altında çizgi yok. Bütün alarmlar kapalı. Diğeri ise saat başı sinyaldir. Bunu açtığım zaman da sinyal yazısının altında bir çizgi çıkar. Ve şu anda saatimiz tam 12 oldu ve saat başı sinyali de çaldı. Eğer ki sessiz moddaysa, hani saatimizin ilk ayarını yaparken K yazısını mute yaparsak saatlerimiz sessiz olur demiştik. Tuş sesi çıkmaz demiştik. O zaman da burada çizgiyi görüyoruz. Şimdi alarm ayarları da yine saat ayarında olduğu gibi sol üst butona basılı bekliyoruz. İlk önce saat bölümü yanıp sönüyor. Saat kaç ayarlayacaksak örneğin 8, 8.15 yapalım. Sol alttan dakikaya geçiyoruz. Sağ alttan da bu şekilde 8.15 yaptık ve sol üstten bitirdik. Dilediğimiz zaman alarmı buradan sol üst butondan açıp kapatabiliyoruz. Tekrar sol alta bastım. Saat moduna dönmüş olduk. Ve böylece GA2000 model saatimizin tüm özelliklerini görmüş olduk. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.